Tabii gençlerle her zaman gurur duyuyoruz biz.
Özellikle genç kardeşlerimize ben yarışmalara başvurmalarını tavsiye ediyorum.
Kendilerine desteklerimiz de sürüyor her zaman.
Çünkü burada atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Gökbörü Havacılık ve Uzay Takımı olarak biz 2018'in Kasım ayında kurulduk. Ben de kurulduğundan beri takımla devam ediyorum. Orada öğrenmeye başladım ve şu anda yine aynı şekilde aynı hevesle çalışmaya devam ediyorum. Özellikle bu teknoloji alanında yapılması gereken çok fazla şey var. Yani Teknofest de yapılmıştı, artık yapılan bir şeyler de vardı. Özellikle işte savunma sanayinde bunları da görüyorduk. Bize de burada bir pay düşüyor. Biz ne yapabiliriz? Bizim elimizden ne gelir? Nereden omuz verebiliriz? Diye böyle bir işin açığı bir şeyler yapmaya karar verdik. 2018 Kasım ayında kurulduktan sonra 2019 Teknofest'indeki Savaşan İHA yarışmasına hazırlandık. Amaç zaten başarı, yani bir yarışmada başarı elde etmek değil. Yani birinci olmak, ikinci olmak, sadece CV'mize bir şeyler yazmak değil. Dediğim gibi yani biz ne yapabiliriz? Önce bir kendimizi geliştirebiliriz. Yani bu yolda bir şeyler yapabiliriz. Zaten eğer gerçekten bu düşünceyle çalışırsak diğer şeylerin de geleceğini düşünüyorduk. Burada şöyle bir ekosistem oluşturmak istedik. Bir yandan öğrenen, bir yandan öğreten ve sonucunda da üreten, fayda sağlamayı hedefleyen bir ekosistem oluşturmak istedik. Geçen sene Teknofest 2020'ye TÜBİTAK Uluslararası İnsansız Hava Araçları yarışmasına katıldık. Sabit kanat ve döner kanat kategorisinden. Döner kanatta kavramsal tasarım raporunda bir Türkiye birinciliğimiz oldu. Sabit'te de yine iyi bir dereceyle geçtik ve sabit kanatta Gaziantep'te finalde yarışma fırsatı elde ettik. İnşallah bu yaz bomba gibi geliyoruz diyelim. <laughs>
Bu uçağı TÜBİTAK İHA Uluslararası Sabit Kanat yarışmasında 2020'de yarışmaya sokmuştuk. Bu yarışmada bizim için gereksinimler vardı öncelikle. Bu gereksinimleri karşılamamız gerekiyordu. Bize bir parkur veriliyordu. Bu parkuru en kısa sürede, en hafif kiloyla ve en hızlı şekilde tamamlamamız gerekiyordu. Bizim de bunun için ağırlığımızı olabildiğince düşürüp, manevra kabiliyetimizi olabildiğince arttırıp, hızımızı da olabildiğince arttırmamız gerekiyordu. Bu sene ise sabit kanat olarak farklı bir tasarıma gideceğiz. Burada geçen seneki 3,5 kilogramlık ağırlığımızı olabildiğince azaltmayı planlıyoruz. Geçen sene bu yarışmaya katılmaya karar verdiğimizde havacılıkla alakalı olan kişilerle astronot kelimesinin Türkçe karşılığı aranıyordu. Biz de burada Gökmen'i görüp çok beğenmiştik. Geçen sene uçağımıza bu yüzden Gökmen adını verdik. Bu dönemki sabit kanatımızın adı da Akgün olacak. Bunun da öz Türkçedeki karşılığı gelecek ve istikbal demek. Anlamını çok beğendik ve bu yüzden bu adı verdik.
Normalde manuel uçurmak istediğimiz zaman uçağı hareket ettiren ana motor veya motorlar oluyor. Bunun haricinde uçağın eksen hareketlerini sağlayan servo motorları oluyor. Manuel uçuşta sadece pilot kullandığı için pilotla iletişim sağlayacak olan alıcı verici sistemlerinin kurulumu oluyor. Tabii bunu katıldığımız yarışmalarda görevlerin otonom bir şekilde gerçekleştirilmesi istendiği için aynı zamanda uçaklarımıza da bir uçuş kontrol kartı, yani uçağın beynini takmamız gerekiyor. Bu uçuş kontrol kartıyla biz her türlü otonom komutları uçaklarımıza verebiliyoruz. Tabii burada hazır kütüphaneleri kullanarak kendi olabildiğince kusursuz algoritmalarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Otonom uçuşlar için iki farklı görev şekli oluyor aslında. Eğer işin içinde görüntü işleme yoksa yer kontrol istasyonundaki arayüzümüzden komutları uçuş kontrol kartına yükleyerek halledebiliyoruz. Ama işin içine görüntü işlemi girdiği zaman burada ekstra kodlar yazmamız gerekiyor. Sistemi tamamlayabilmek için de uçağımıza uçuş kontrol kartının yanında uçuş bilgisayarıyla kamera eklememiz gerekiyor. Uçuşları tabii önce normal gerçekte denemeden önce simülasyon ortamında en azından gerçek hayata en yakın olacak şekilde denemek durumundayız. Burada da simülasyon denemelerimizi yapıyoruz. Yer kontrol arayüzümüz aslında çok kapsamlı. Burada uçağa dair her türlü parametreyi ayarlayabiliyoruz.
Takımımız genel olarak 3 amacı var takımımızın. Amaçlarımızdan ilki bireysel olarak tüm üyelerimizin gelişimini sağlamaktır. İkincisine de bu gelişimi sağlayarak takımımıza fayda sağlamaktır. Üçüncüsü ise takımımızın gelişimiyle birlikte sektörümüzü geliştirmeyi, sektörümüzü ilerletmeyi planlıyoruz.
Bir gün bize gece geldiler, uçağımızı uçuracağız dediler, drone'umuzu. Drone'u denerken bütün eşyalarıyla birlikte bir anda sinyali koptu ve Maslak'ta biz drone'u kaybettik. Düşünsenize böyle 5000 liralık falan malzemeyle birlikte uçağınız Maslak'ta kayboluyor. Böyle bir olay var. Daha ilk başladığınız anda yani. Tabii bu kazadan sonra biz hiç pes etmedik yani. Olsun dedik, devam edeceğiz dedik. İlk sene bunlarla uğraşınca moralimiz biraz bozulmuştu ama pes etmedik. İkinci sene daha tecrübeliydik. Yaptığımız uçaklardan da biraz böyle kalan parçalar vardı, kanatlarımız falan vardı. Tekrardan yeni bir tasarım yaptığımızda bu sefer biz Kayseri'ye gitmiştik. En son 5. denememizde, yani işte biz ona ad verdik, GP5 5. prototipimiz. Kayseri'deki 5. uçuşumuzda yani manuel olarak ilk kez böyle kendimizi tatmin ettiğimiz bir uçuşu elde ettik. Bir günde mesela uçak düştüğü için bir sonraki güne uçak yapmamız gerekiyor, uçuracağız. Bir akşam toplanıp bir uçağı bir günde tamamladık.
Zaten biz Maslak'ta bir kere drone kaybetmiştik. Aynı şey bu sefer Kayseri'de de oldu. Drone'un bir anda bağlantısı koptu. Uçtu gitti bir yer. Ondan sonra biz aramaya başladık. Camiden falan anons yapıyoruz öyle işte köyümüzde drone bulan var mı diye. Bu sefer o bulundu ama farklı bir şekilde. Diğeri bulunamamıştı, bu bulundu mesela. Çok şanssızlıklar oluyor. Uçaklarımız düşüyor ama her uçak düştüğünde bir sonraki uçak bundan daha da güzel oluyor. Daha da tecrübeli bir şekilde bu işi devam ettirdiğimiz için ondan tecrübe kazanarak bir sonraki uçağı daha güzel yapıyoruz. Yani bir sonraki uçak daha stabil uçuyor, belki daha güzel kalkıyor, belki daha güzel iniş yapıyor. Bu zaten belli bir süreç içinde illaki uçaklarımız düşecek yani. Düşe düşe zaten bu olay öğreniliyor yani düşmeden hiçbir şekilde direkt uçuş olmaz.
Küçüklükten beri uzaktan kumandalı helikopter ve dronlara karşı ilgim vardı. Bu havacılık alanında benim çok ilgimi çekiyordu. Özellikle bu sabit kanat alanında. Hobi amaçlı yapmak biraz daha maliyetli ve zor olduğu için bir takımın içerisinde çok daha efektif bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Bir uçağın dinamizmi beni çok cezbediyor. Yani uçağın yüksek süratlerde ani manevralarla uçması beni çok etkiliyor ve elektronik alanında yaptığım bir çalışmanın sonuçlarını fiziksel açıdan görmek benim için motivasyon kaynağı oluyor. Türkiye'yi koruyacak veya Türkiye'nin başka ülkelere satacak uçaklarını üretmek, bunların bir parçası olarak elektronik alanında ve yazılım alanında bunlara destek olabilmek ve bir şeyler üretebilmek, ülkeye katkı sağlayabilmek hayallerimden bir tanesi.
Kendi aldığım ve takım olarak takım içinde bulunduğum sürede aldığımız tepkilere baktığımda ki tahmin edilebilir ki olumlu tepkilerle karşılaşıyoruz genellikle. Ancak bu tepkileri olumlu veya olumsuz sınıflandırmaktansa insanların bu projelere, bu işlere ilgili ve meraklı olduğunu görüyoruz. Bazı tepkilere baktığımızda ise son dönemlerdeki milli savunma sanayimizdeki önemli gelişmelerden sonra bizim çalışmalarımızı oradaki çalışmalarla kıyasladıklarını, oradaki çalışmalara benzer çalışmalar olduğunu mu, mesela oradaki uçaklar gibi otonom uçabildiğini mi, yerdeki herhangi bir cismi tespit edip edemeyeceğini merak ettiklerini görüyoruz. Tabii bu denli insanların bu işlere, böyle projelere ilgili olması bizim için tabii ki sevindirici bir olay ve gurur kaynağı. Ayrıca bizim böyle çalışmaları devam ettirebilmemiz için motive edici, önemli bir etken. İstanbul Teknik Üniversitesi bize bu konularda şu anki çalışmalarımızda maddi ve manevi destek oluyor. Uçan zırhlar gibi ileri teknolojiler için bizim sponsorluğa, maddi desteğe ihtiyacımız oluyor. Bu anlamda maddi sponsorluğa, hatta manevi sponsorluğa da açığız.
Bu iş hani tek başına yapılacak bir iş değil. Yani bu işin kesinlikle ben bir takım işi, ekip işi olduğunu düşünüyorum. Yani seninle birlikte aynı şeylere inanan insanlarla birlikte bir şey yapmak çok daha farklı ve hani çok daha keyifli, çok daha güzel. Hem seni motive ediyor, hem ortak bir amaç uğruna çalışıyorsun, beraber uykusuz kalıyorsun, gerekirse beraber seviniyorsun, beraber üzülüyorsun. Bunun çok kıymetli, çok değerli olduğunu düşünüyorum ve bu işin böyle yapılacağını düşünüyorum.
Ülkemize fayda sağlamak istiyoruz ve tüm dünyaya bizim de yapabildiğimizi, hatta bizim daha iyi yapabildiğimizi göstermek istiyoruz.